Mevcut bir mimari çiziminiz varsa bu çizimi kullanarak aks sistemini oluşturabilirsiniz. Bunun için dosya menüsündeki Model Dosya İthal bölümünde referans çizim seçeneğini ya da araç çubuğunda yer alan referans çizim düğmesini kullanabilirsiniz. D X F'i yüklemek için D X F yükle düğmesine basıyoruz ve D X F çiziminin bilgisayarımızdaki yerini gösteriyoruz. Hangi birimlerde çalıştıysak ilgili birimi işaretliyoruz ve yazı nesnelerinin de gösterilmesini isteyerek tamam düğmesine basıyoruz. D X F çizimi arka planda soluk renklerle açılacaktır. D X F'teki renkleri kullanmayı isteyebiliriz. Renkleri biraz solduralım. Eğer çizimin yerini beğenmiyorsak taşı düğmesine basarak ve iki nokta sürükleyip çizimin yeni yerini ayarlayabiliriz. Tekrar D X F çizim menüsüne dönelim. Eğer boyutu ölçeklemek isterseniz yine buradan ölçek faktörüne girerek de ölçekleme işlemini yapabilirsiniz. Referans çizimi açtıktan sonra aksları tanımlamak için iki yöntem mevcuttur. Bunlardan ilki referans çizim üzerinde aksları işaretleyerek tanımlamaktır. Bunu yapmak için eleman araç çubuğunda yer alan aks elemanını seçiyoruz ve aks özellikleri penceresini yüklüyoruz. Resim üzerinde gezdiğimizde nesne kenetlenme işaretlerinin aktif olduğunu göreceğiz. Bunları ayarlamak için araç çubuğundan nesne kenetleme seçeneklerini açıyorum. Merkez ve kesişimi kapatarak sadece son noktaya kenetlenmesini istiyorum. A aksını ilk ve son noktalara göstererek işaretledim. B aksını ve C aksını da benzer şekilde çiziyorum. İki yön akslarını çizelim. Pro-, Probina otomatik olarak iki yön akslarını tanıyacaktır. Yine iki numaralı aksı çizelim. üç, dört ve beş. Aksları tanımladıkça bir yandan yapı ağacının da akslar bölümünün otomatik olarak doldurulduğuna dikkat edin.